Sanat alımları tabii bahsettim gene, tabii ki de sermayeyle çok alakalı bir şey ama illa çok zengin olmanıza gerek yok. Yani zaten belli bir bütçelerde siz bunu ayırdıktan sonra sanat koleksiyonerliğine başlayabiliyorsunuz. Şimdi nasıl başlayabiliyorsunuz? Gene burada bu koleksiyonerliğin hangi güdüsüyle yaptığınızla alakalı. Yatırım amaçlı yapmak istiyorsan orada tabii ki biraz daha estetik ve beğenisel konular ikinci planda kalıyor.
Aha.
Uzun vadeli getirisi birinci planda kalıyor. O zaman diyorum ki sana bütçeni daha orta kariyerli, işte yerleşik sanatçılara harcayalım. Çünkü onların likiditesi daha yüksek oluyorlar. Yani ikinci el piyasası daha kuvvetli oluyor. Daha rahat çevirebiliyorsun. Ama yok ben daha küçük küçük başlamak istiyorum. Küçük bir bütçem var diyorsan işte genç sanatçılara yönlendiriyoruz. Ya da bu kariyerli sanatçıların gidip büyük tuvallerini almıyoruz, sulu boyalarını alıyoruz, çizimlerini alıyoruz, desenlerini alıyoruz, varsa edisyonlarını alıyoruz.
Hı hı.
Böyle böyle küçük küçük koleksiyon oluşturmaya başlıyorsun. Bu tekrardan dönüp bahsettiğim konuya değiyor. Tekrardan gözünüzü eğitiyor, zihninizi eğitiyor ve ne almak istediğinizi ileride koleksiyonunuzun nasıl şekilleneceğini de yönetmiş oluyorsunuz. Şimdi bütçeyi de belirledik. Üçüncüsü burada çok uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Yani şey gibi bir sanat eseri alındıktan sonra ikinci el piyasada ne kadar uzun süre gözükmezse ardından gözüktüğü süre kadar o kadar değerleniyor.